Var sunar. Gol var sunar.
Herkese iyi akşamlar sevgili Galatasaraylar ve sevgili Haber bin dokuz yüz beşin çok değerli izleyicileri ve takipçileri. Yine yepyeni bir video ile karşınızdayız. Evet, Galatasaray Süper Lig'in ikinci haftasında Trabzonspor iki sıfır mağlup etti. Gecenin bu saatinde aslında yayın yapmak istemiyorum. Sizleri de yormak istemiyorum. Güzel bir galibiyette. Bu güzel galibiyeti belki de dışarıda kutluyorsunuzdur. Belki de evinizde kutluyorsunuzdur bunu. Bundan dolayı çok fazla zamanınızı almamak adına kısa bir video paylaşmak istedim. Hem transfer hem de Galatasaray'ın bu akşamki futbol konusunda. Aslında geçen hafta Galatasaray Kayserispor deplasmanında sıfır sıfır berabere kaldığında temposuz bir oyun, isteksiz bir oyun, e, koşmayan bir takım görüntüsü vardı. Biz bundan birazcık şikayetçiydik. Bu hafta acaba böyle bir futbol izler miyiz, e, diye beklemiyor değildik aslında. Bekliyordu birçoğumuz ama bu akşam Galatasaray, e, bambaşka bir oyun oynadı ve farklı bir oyun oynadı. Geçen sene Galatasaray'ı şampiyonluğa taşıyan oyunun bir parçasıydı aslında. Önde alan, önde basan, alan daraltan, e, top kapma süresini minimuma indiren bir takım vardı geçen sene ve bu şekilde aslında Galatasaray geçen sene rakiplerine fark attı. Bu akşam da biz bunu gördük. Bu akşam Galatasaray, e, bu farkı ortaya koydu ve önde alan, e, önde basan, alan daraltan bir Galatasaray vardı bu akşam da ki bu maç içerisinde sık sık yaptığı bir olaydı Galatasaray'ın. Sezon içerisinde de biz bunu bol bol göreceğiz. Zaten Okan Buruk'un oyun anlayışı bu. Yani çok fazla topu tutayım da ayağımda, pas yapayım da set oyunu yapayım değil. Okan Buruk'un oyun anlayışı hızlı dikine giden ve üç dört pasla rakip ceza sahasına giden bir takım. Zaten biliyorsunuz Galatasaray geçen sene maç başı ortalama otuz otuz beş kez rakip ceza sahasında buluşuyordu. Böyle bir istatistiğe sahipti. Şimdi gelelim diğer anekdotlara. Bu arada izlerken abone olmayı unutmayalım ve like atmayı da unutmazsanız çok sevinirim. Desteğiniz benim için çok önemli çünkü. Şimdi Galatasaray'ın e, Icardi'si var. Icardi'yi konuşalım biraz. E, Mauro Icardi bu akşam üç gol attı. E, ikisi sayıldı. E, biri sayılmadı. Offside'dı. Offside'dı evet. Ama bu akşam Galatasaray'ı e, Icardi'nin bu kadar hani kilo olarak kilo almış, henüz formunun zirvesine çıkmamış bir Icardi bu akşam neler yapabileceğini gösterdi. Fit, kilo vermiş, fizik kondisyonu toparlamış, e, mental ve fizik olarak hazır bir Icardi'yi düşünemiyorum. Bambaşka bir seviye olur. Yani yanında Z H, Zaha, Tete sekiz numara gelecek. Bambaşka bir takım görüntüsü olacak. Ve Icardi de takıma daha büyük katkı sağlayacak. Daha ikinci haftadayız. Icardi farkını ortaya koydu. Ve Icardi bu arada e, toplam oynadığı derbi sayısı altı. altı derbide e, sekiz gol, iki asisti var. iki gol Fenerbahçe, iki gol Beşiktaş'a atmış bir futbolcudan bahsediyoruz. altı derbi, sekiz gol, iki asistlik bir performans arkadaşlar. Bu da Icardi için güzel bir istatistik. Ee, Icardi e, tabii bugün e, hem oynadı hem oynattı Icardi için, bunu söyleyelim. Takım anlamında şu futbolcumuz kötüydü diyemeyiz. Hem Torreira'nın geriden oyun kurması, e, fizik kondisyonunu iyi kullanması, araya girmesi, kesicilik, kesicilik özelliği çok ön plandaydı e, Torreira'nın. Bu da Galatasaray'a çok şey kattı. Galatasaray'da Okan Buruk bekleri çizgiye indirmeye çalışan ve kanatları da merkeze yanaştıran ve o merkezde dediğimiz half space koridorlarına yerleştirip oradan derin top atmaya çalıştı. E, bunu da aslında Kerem Aktürkoğlu bazı noktalarda iyi yaptı. Özellikle merkeze yanaşarak o half space dediğimiz bölgelere yerleşerek savunma arkasını hem derin hem de yüksek toplarla Icardi topla buluşmaya çalıştı. Gol dışında bir iki pozisyon daha vardı bu şekilde e, topla buluşturduğu. E, ama orada Icardi bazen e, topu tam olarak ayağına alamadı. Alsaydı biraz daha tehlikeli pozisyon olabilirdi. Şimdi burada Ica, Kerem demişken Zaha'nın da e, fit olarak döndüğünü hesaba kattığımız zaman Zaha Kerem'in yerine oynadığı zaman Zaha daha çok çizgide oynamayı seven, topla e, dripling atmayı ve topla adam geçip e, çizgiye inmeyi seven bir adam Zaha. Kerem daha önce böyleydi ama e, Kerem Fatih Terim döneminden itibaren bir devşirildi. Biraz daha merkeze yakın olacak şekilde ve geçen seneden beri Okan Buruk Kerem'den şöyle faydalanıyor. Çizgiye inme, biraz daha merkeze yanaş, merkezden çapraz toplarla e, koşu yapan forvetleri besle. Bunu yaptı aslında. Bakalım Zaha bunu mu yapacak yoksa kendi oyununu mu oynayacak? Bunu zamanla göreceğiz sevgili arkadaşlar. Genel anlamda e, oyun iyiydi, güzel bir oyundu. Galatasaray'ın özellikle de ön alanın baskısıyla kaptığı, kaptığı topla gol atması da yine Galatasaray'a çok büyük bir artı yazar. Şimdi bu maç içerisindeki e, notlarım, tabii yanlış anlamayın ama bu takımda Zaha yoktu. Tete yok. Yeni sekiz numaramız henüz yok. Hakim Ziyech henüz yok. Yani bir de bunların ne olduğunu düşünün. Bambaşka bir takım. Bu sene Galatasaray yine şampiyonluğun en büyük favorisidir. Bunu böyle bilsinler. Şimdi gelelim transfer bölümüne. Galatasaray yeni transferi Hakim Ziyech'i mükemmel bir şekilde tanıttı. Aslında hiçbirimiz beklemiyordu. YouTube katılda paylaştı bunu. Ben de katıl üyesi olduğum için izledim bunu. Maçtan sonra Ultra Aslan tribününde üçlü çektirdi. İnanılmaz güzel bir görüntü vardı. Ve Galatasaray kap bildirimini de yaptı. Ve fotoğraflarını paylaştı Hakim Ziyech'in. Yani maç sonu o görüntü mükemmeldi. Maça gitmediğime pişman oldum açıkçası. Keşke gitseydim. E, mükemmel bir görüntü. Mükemmel bir görüntü vardı. E, üçlü çektirdi. E, çimlere indi. Ali Sami Yen Spor Kompleksinde ve taraftarı da taraftar da Hakim Ziyech'i de benimsemiş oldu.
Hakim Ziyech e, kap bildirimi de zaten okumuşsunuzdur. Okumayanlar için şunu söyleyelim. E, kiralık oynayacak ilk bir yıl. Sonra Galatasaray isterse futbolcuyu e, tekrar sözleşme imzalayıp e, kontratını uzatabilir. Bakın yanlış duymadınız. Galatasaray Hakim Ziyech'i beğenirse kontratını uzatacak. Böyle bir bir anlaşma. Galatasaray e, Hakim Ziyech için e, herhangi bir bedel ödemeyecek e, Chelsea'ye. Maaşı üç buçuk milyon euro bu sene. Seneye devam ederse iki nokta sekiz milyon euroya düşecek. Hakim Ziyech transferinde bu şekilde açıklamış olalım sevgili Galatasaraylılar, sevgili dostlar. Hakim Ziyech de Galatasaray'a hayırlı ve uğurlu olsun. Şimdi gelelim diğer transferlere. Galatasaray tabii ki e, orta sahada sekiz numara transferini bitirmek istiyor. Galatasaray e, Monaco forması yani Yusuf Fofana için önümüzdeki salı günü hem Monaco yetkilileriyle hem de Fofana yetkili tarafıyla bir görüşme gerçekleştirecek ve e, bu görüşme olumlu geçerse Galatasaray e, Fofana için girişimlerini hızlandıracak. sekiz numara konusunda e, ciddi anlamda ilgileniyor Galatasaray bu transferle. Ama bu konuda e, önümüzdeki salı dediğimiz için yani biraz daha beklememiz gerekiyor. Şu an için size e, net bir şey söylemem mümkün değil ama haftaya salı günü daha net e, bir şeyler söyleyebiliriz. E, bunun dışında e, Bologna forması giyen Nicolas Dominguez için Galatasaray'ın bu transferi bitirdiğine dair bazı haberler çıktı. Bana da öyle haberler geldi ama e, sonradan e, güvenilir kaynaklarımla görüştüm. Henüz biten bir şeyin olmadı. Görüşmelerin olumlu geçtiği yönde bir bilgi aldım. Bunun da bilgisini buradan verelim sizlere arkadaşlar. E, Dominguez de yine Galatasaray'ın gündeminde. Şimdi iki futbolcu daha var e, Galatasaray'ın gündeminde ama bunlar için biraz daha e, sabırlı olmamız lazım. Biraz zor ama e, zamanı geldiği zaman açıklayacağım isimleri. E, Verratti'nin gündemde olmadığını söylemiştim ve Verratti Suudi Arabistan'a transfer oldu. E, bunun dışında Galatasaray sizlere üç dört gün önce bir haber vermiştim. Galatasaray'da Ndombele defteri bir kez daha açıldı diye. Yani Galatasaray isterse Ndombele'yi getirebilir ama daha iyisini almak istediği için şu anda bekletiyor. E, stoperde ise Galatasaray Tanganga ile görüşme halinde. Tanganga gelirse oraya üçüncü bir stoper olarak e, kalacak. Tabii e, Nelson giderse bir hamle daha yapılacak sevgili dostlar, sevgili Galatasaraylılar. Güzel bir akşam geçirdi Galatasaray. Yani e, hem futbol anlamında hem de transfer açısından e, güzel galibiyeti kutlayan bir e, kap bildirimi, bir transfer açıklaması oldu. E, yönetimimizi tebrik ediyoruz buradan. Umarım hepsi başarılı olur. Sizleri seviyorum. İyi ki varsınız. İyi ki Galatasaraylıyız. Abone olmayı ve like atmayı unutmazsanız da seviniriz. Sponsorumuz golvar nokta com'a teşekkürler. Köşe yazımı yazacağım. Oradan okumayı unutmayınız. Aynı zamanda günün iddaa tahminlerini, maç yorumlarını yine golvar nokta com'dan takip edebilirsiniz. Hoşça kalın.
Golvar sundu.